Merhaba arkadaşlar, ben Tabii ki ve bu birlikte Minecraft oynuyoruz ama tabii ki Minecraft parkur oynuyoruz. Bu parkurların ilk bölümünde parkur map ve adventure parkur map, yani oymuş ismi, parkur map yazıyor. Form News 12 kra Find every chest with diamond. Chest'i bulup diamond bulmamız lazımmış. Survivor'da olmamız lazım. Huzurlu da oynayacağız. İyi şanslar. Evet. Başlayalım. Oh no, what no? Evet, olamaz. Parkurların olmazsa olmazı. Break this sign. Oh, öldüm. Hop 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 hop. <laughs> Öldüm. <coughs> Ben bunu kırarım. Parkur bastım arkadaşlar. Evet, chest'i bulduk. Diamond'ı da bulduk. Bu kadar mıydı? Yo, daha var. He, galiba chest'leri bulup diamond'ların hepsini bulacağız. Bu parkurlar çok kolay. Evet, ikinci diamond. Bu ne ya? Birleşik. Abi çok saçma bir parkur olmuş yani. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Jump in the pool. Evet, gördüğünüz gibi altta bir yer var ve buradan gidiyor. Bir dakika. Yanlarda da bir yerler vardı. Evet. Bunda bir şey var mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oraya bakmamız <coughs> sebebi buydu. Belki bir şey vardır. Aha bak. <laughs> Abi çok şanslıyım ya. Nereye baksam chest çıkıyor şimdi. Bu ne lan? Minecraft break this sick. Al işte. Ya. Abi yol oldu. Yanar mıyız? Evet, yanıyoruz. Neden baktım da diyen arkadaşlarımız olmuştur. Çünkü Hunger Games'te içine girince yanmıyor. Aa! <coughs> Ayvayı yedik. Elimizde bari diamond tutalım.
Hadi be ya. Bitti şimdi. Abi bu labirent ya. Şöyle. Yok tam tersi. Bu arada Mobizen'den çıkıyorum. Tabii herkes biliyordur Mobizen. Şöyle bakalım nereden gidecek. İki tarafta oluyor. A, T harfi. Benim işi yapmışlar işte. Ağlıyorum. Böyle de oynamak çok zorlu. Aha öldüm. Evet tamam. Geldik. Şöyle kapatalım. Evet. Şöyle yapmak istiyorum. Oh oh yanalım. Oh çok güzel. Lan kötü bir yandı. Oh. Şimdi ne yapacağız? Yine parkur. Suya değince arkadaşlar gerçekten buraya geleceğim. Buradan. Oh. Hoppa tamam. Şimdi ne yapacağız? Labirent deme sakın. Abi ben bu sefer ilgili yapmayacağım ama. Direkt. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Abi kırdım. Kırdım kırdım. Gördüm işte yolu ya. Buradan gidiyoruz. Evet. Evet, not. Böyle yemem. <laughs> Demek ki değilmiş. Abi ne karışık labirentmiş lan. Kastı. Ah, you win. 12 diamonds. The diamond. 4 tane buldum. Thanks for playing. Evet arkadaşlar. You win. Bir dakika. Biz bunları kazandık da. Burada 6 diamond kazandın değil mi diyor. Bir dakika lan. E o zaman ben bu ağaca bakmadık. Orada bir chest mi var lan?
<coughs> Arkadaşlar ben bunu anlamadım. <coughs> Gerçekten. Yok bu ne ya? Daha 6 diamond buldum diyor. Yok anlamadım ben. Arkadaşlar bilen varsa bu map'i yorumlara lütfen yazsın ki ben yine çekeyim. 7 dakika olmuş bu arada. Hoppa. Yani ben <laughs> 6 diamond bulduğumuzu görmedim. Yani bana abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yani gerçekten hiçbir şey anlamadım. Bana abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle bir parti yapmam lazım benim. Hop. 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 Şöyle hop. Bir sonra hop. Görüşürüz. Bye bye.